Lan seçim yaklaştıkça stresten midir nedir hastalandım ya. Burun çeke çeke bu podcast'i bitirmeye çalışacağım. Dünden beri Twitter'da demokrasi hakkında hiçbir şey bilmeyen insanlara demokrasiyi anlatmaya çalışıyorum. Onları yargıladığım için falan demiyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın. yirmi senedir o kadar bozuk bir demokrasi içerisindeyiz ki insanların kafalarındaki tanımlar da değişmiş olabilir. Hatta dün annemleri ikna etmeye çalışırken, çünkü gerçekten kafaları karışık, şöyle sinir dolu bir ses kaydı atmıştım. Aklıma gelmişken araya ekleyeyim. Ne kadar sinirli olduğumu bu konuda görün.
Sinirli olmanız lazım abicim. Benim gönlümün yarısı Erdoğan'da ne demek ya anne? Ne diyorsunuz ya? yirmi yaşındayım lan ben. yirmi yaşından beri başka hükümet görmedim ya. Ben burada bir sürü Avrupalıyla tanışıyorum. Söylüyorum. Benim diyorum Cumhurbaşkanım yirmi senedir başımızda. Adam diyor ki hadi şakayı bırak diyor. Ne kadardır hükümette diyor. Şaka sanıyorlar oğlum. Dünyada böyle bir şey olduğunu bilmiyor millet koyayım. Bilmiyor ya. Yok çünkü yok.
Evet, dün gece böyleydi. Her gece böyle geçiyor arkadaşlar. Sinir, stres. Ufaktan bir heyecan da var tabii. O da güzel. Ama bitecek, az kaldı. Şimdi konuya geçelim. Kahramanmaraş'ta yapılan bir anket beni çok şaşırttı arkadaşlar. Biliyorsunuz daha birkaç hafta önce çok büyük bir deprem yaşadık. Yani bunu sürekli konuşmak istemiyorum. İnsanların sürekli yaralarına basmak da istemiyorum. Bu konuyu unutturmamak çok farklı. İnsanların travmalarını deşmek çok farklı. Yapılmış hatalardan ders çıkarabilmek için ya da hataları tekrardan insanlara gösterebilmek için bu konular hakkında konuşmak çok farklı bir şey. Ve depremden en çok etkilenen illerden birisi olan Kahramanmaraş'ta Recep Tayyip Erdoğan seksen yedi oy alarak, yine kesintisiz bir sokak röportajı bu arada, on üç oy alan Kemal Kılıçdaroğlu'na büyük bir fark atıyor. Şimdi bu olmayacak bir şey değil. Bazı şehirler bazı partilerin kaleleridir. Mesela bugün Rize'de kim kazanacak? Erdoğan kazanacak. İzmir'de kim kazanacak? Büyük ihtimal C H P kazanacak. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. C H P'nin kalesi İzmir falan değil abi. Oradan çok sol olarak da şu anda C H P'nin kalesi Doğu illeri gibi gözüküyor. Bu da farklı bir videonun konusu. Ve Kahramanmaraş'a baktığımız zaman da AK Parti'nin kalesi durumunda gözükebilir. Fakat depremde biz öyle şeyler görmüştük ki, yani ülke olarak o kadar hazırlıksız yakalanmıştık ki bu depreme, ki bunu depremin tırnak içerisinde beklenmedik bir anda olmasından bahsetmiyorum. Zaten deprem olabilecek bir bölgede hiçbir hazırlığın olmamasından bahsediyorum. İnsanlar Hatay'da, Maraş'ta ve diğer deprem bölgelerinde göz göre göre ölmüşlerdi. Ses geliyordu, insanı çıkaramıyorduk çünkü yeteri kadar ekip yoktu. Ekip olsa da izin yoktu. İzin olsa ekipman yoktu. Ve o depremzedelerin haykırışlarını burada defalarca konuştuk, videolar yaptık üzerine. O kadar içim sızlamıştık yani bir insanın göz göre göre ölmesi, kurtarılabilecekken belki başka bir ülkede başına gelse ya da ülkemiz bu konu hakkında çok hazırlıklı olsa ölmeyecek ya, hayattan kopmayacak. İnsanlar bu şekilde öldüler. İçimiz sızladı, yüreğimiz kan ağladı. dokuz aylık yaptığım gezi boyunca hayatımda yaşadığım en kötü birkaç gündü. Ki vatanımdan kilometrelerce uzaklıkta bunu hissetmiştim. Ondan sonra dedik ki herhalde insanlar Bu dakikadan itibaren tüm bunların sorumluluğuna sahip, imar affını çıkaran bu hükümetin yanında durmazlar ya da bir cephe alırlar. Çok sevseler bile eleştirmeye başlarlar belki. Ancak bugün sokak anketlerinde görüyoruz ki hiçbir şey değişmemiş arkadaşlar. Hatta ve hatta Erdoğan'a olan destekleri artmış. Ben de bunu çok sert bir dille eleştirdim. Dedim ki hadi bir halk bunu hatırlamıyor olsun ama böyle bir ihtimal yok. O kadar da süre üzerinden geçmedi. Hadi haklı bulacağım bir konu çıkar. Böyle bir şey de yok. Ey halk, hiç mi ders almadın? Hiç mi demedin bunlara bir ders vermemiz gerekiyor diye? Hadi biz birebir yaşamadık. Hadi başka illeri anlayabiliyorum. Yahu sen birebir bu acıyı yaşamış, bu travmayı yaşamış bir insan olarak nasıl böyle bir sonuca vardın diye bunu eleştirdim. Eleştirir eleştirmez de bir sürü tepki aldım arkadaşlar. Neymiş? Demokrasi buymuş kardeşim. Sen insanların demokratik haklarına nasıl saygısızlık edermişsin? İşte bu yüzden diyorum demokrasiden bir haber insanlarla tartışıyorum diye. Çünkü demokrasi eşittir bir insana seçiminden dolayı sorgu sualsiz hoşgörü göstermek, saygı göstermek değildir. Demokrasinin içerisinde saygısızlık da vardır, eleştiri de vardır. Hatta diğer ideolojilere göre dibine kadar vardır. Senin de bunu göğüslemen gerekir. Geçen yine demokrasiye dair bir tweet attığımda Muharrem İnce'yi destekleyen birisi bana şöyle yazmıştı. Hem demokrasi diyorsunuz hem de İnce'ye oy verenleri linçliyorsunuz. Ya da aynı şeyin cover'ını yapalım. Hem demokrasi diyorsunuz hem de Erdoğan'a oy verenleri eleştiriyorsunuz. Yahu size kim dedi demokrasi eşittir hoşgörüdür diye? Böyle bir şey yok. Tabii ki eleştireceğim. Dibine kadar eleştireceğim. Tutarsız olduğun için eleştiriyorum kardeşim. Senin seçiminin bana iyi gelmeyeceğini düşündüğüm için eleştiriyorum kardeşim. Ve buna da hakkım var. Sal da bari bunu yapabileyim ya. Ben insanlar Erdoğan'a oy veremesin, Erdoğan çekilsin, Muharrem İnce'ye oy veremesin falan demiyorum ki. Sen git özgürce demokratik hakkını kullan. Ama ben neden bu adama oy veriyorsun kardeşim, bak bu böyle böyle yaptı ya da şunun şöyle hareketleri oldu gibi eleştiriler getirdiğimde de çıkıp bana saçma sapan bir demokrasi savunuculuğu yapma. Çünkü savunduğun şeyin adı demokrasi değil kardeşim. O otokrasi. Çünkü otokrat yönetimlerde eleştiriye tahammül yoktur. Kahramanmaraş halkına da buradan sesleniyorum. Depremden etkilenen tüm bölgelerdeki vatandaşlarımıza Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyun. Bakın yine gidin kime verirseniz verin oyunuzu. Sadece o tek hareketinizle neleri değiştirebileceğinizi aklınızdan çıkarmayın. Bunu diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Şimdi bunun içinden de saygısızlık falan cımbızlarlar da ne derseniz deyin umurumda bile değil. Tutarsızsınız dibine kadar, ben de eleştiriyorum. Eleştirmeye de devam edeceğim. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.